Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün barış çiçeklerimizle ilgili birazcık sohbet edelim istedim. Arkadaşlar, bar-, barış çiçeklerimizin özellikle böyle beyaz, e, açıyor. Şu alt kısımlarından başlayarak bir patlak veriyor. Beyaz bir şekilde tomurcuk veriyor. Sonra böyle yukarı doğru uzuyor. Beyaz açıyor, e, ve e, günden güne bu beyazlık yeşile dönüyor. Sonra kahverengi bir hal alıyor. Barış çiçeğimiz, e, çiçek açtığı çiçekler kuruyor her çiçek gibi. Hiç açmayan barış çiçekleriniz var ise ayrıca barış çiçeklerimizin özellikle bu uç kısımlarında başlayan kararmalar oluyor arkadaşlar. Bu bende de var. Bunlar daha da fazlaydı. E, hatta böyle yarılara kadar gelmişlerdi. Çok şükür ben şimdi birazcık düzene soktum yaprakların uçlarını. Bu neden kaynaklanıyor sevgili arkadaşlar? Hemen sizlere kısaca bahsedeyim. Barış çiçeği, e, ışık almayan bir yerde durursa, karanlık, ışıksız. Mesela benimki böyle penceremin önüne aldım, artık burada duruyor. Ve susuz kalırsa çiçeğimizin, e, bu barış çiçeği diğer çiçeklere göre suyu severler. Zaten susuz kaldığı zaman hemen yaprakları buruş buruş oluyor. E, haftada en az, yaz kış fark etmez, haftada en az üç kere sulama işlemini yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Çoğaltma işlemine gelince, e, bunu yine bir arkadaşımız yorumda sormuş, hem de ona cevap olsun arkadaşlar. Barış çiçeğimizin çoğaltımını <clears throat> böyle içerisinde oluşan, e, kökleri var arkadaşlar. Yavruları var. Bu büyümüş hali birazcık gördüğünüz gibi. Şöyle az daha küçükleri ya da böyle de olabilir ama az daha kibar ve küçüklerini seçerseniz köküyle beraber, toprağıyla beraber bu şekilde çıkartıyorum. Sonra kendi hazırladığım, e, toprağa ekiyorum. Hemen şöyle diğerini göstereyim. Bakın bu aynı şekilde çoğalttığım barış çiçeğim arkadaşlar. Bir daldan çoğalttım. Şu anda üç dal gördüğünüz gibi. Şöyle daha güzel gösterebilirim az önce anlattığımızı. Mesela şurada üç tane kök var. Bu köklerin, e, bir tanesini toprağıyla beraber çıkartıp sonrasında hazırladığımız güzel gübreli bir, verimli bir toprağa ekersek barış çiçeğimiz çok çabuk büyür arkadaşlar. Diğer çiçeklere göre çok hızlı büyüyor ve çok çabuk da çiçek açıyor. Ee, bunları yapın, uçları kararmaz. Fakat çiçeğim açmıyor, uçları da kararıyor. Ne yapsam ne etsem çiçek açtıramadım diyorsanız sizlere önerebileceğim barış çiçeğinizin bol bol çiçek açması için e, pirinç suyu arkadaşlar. Bildiğimiz evde yaptığımız pilav pirinç suyunu e, çiçeğimizin E, pirinci ıslatıyoruz. Sonra nişastalı suyunu soğuduktan sonra saksının ortasına e, bu şekilde toprağına bir bardak olarak döküyoruz. Bu da barış çiçeğimizin daha verimli e, büyümesine ve uçlarındaki kararmaların gitmesini ve pıtır pıtır çiçek açmasını sağlayacak arkadaşlar. Evet, böyle kısacık bir video hazırlamak istedim. Barış çiçeklerinize bunları yaparsanız onlar da sizlere pıtır pıtır çiçek açar.